Yumuş Yumuş Beren evin minik ışığı, gülüşüyle bademde bulur neşe ve sıcağı. Ablası Beril zeki ama yalnızlığı tercih eder. Kitaplarda bulur dostu, kendi dünyasında gezer. Babası Burak rakamlarla boğuşur, mali müşavirinin kralı. Savaş ederken bazen kafa yapar dalgalı ama akşam eve dönünce kahkaha başlar sofrada. İşi biter, evin neşesi olur bir anda. Annem Nuran evin süper kahramanı, sabah gözlerini ovuşturur. Kahve içmeye vakti yok, zaman hep koşuşturur. Bir çorap kaybedersek evin düzeni bozulur. Yeah. Yumuş Yumuş Beren evin minik ışığı, gülüşüyle bademde bulur neşe ve sıcağı. Ablası Beril zeki ama yalnızlığı tercih eder. Kitaplarda bulur dostu, kendi dünyasında gezer. Dedesi Birol sigara çay elinde, eskiden her şey ucuzdu der. Kemal Sunal'dan bir sahne anlatır. Babaanne Hamide dikişte usta, bahçede kraliçe. Güller açtırır elleriyle, hayat biçer hep güzelce. Halası Ebru pasta yapar, tatlı da usta. Bir dilim daha eder, gözleri güler anında pasta. Enişte Erhan her şeyi bilen, bilgiyle dolu, elinden her iş gelen bir usta. Yumuş Yumuş Beren evin minik ışığı, gülüşüyle bademde bulur neşe ve sıcağı. Ablası Beril zeki ama yalnızlığı tercih eder. Kitaplarda bulur dostu, kendi dünyasında gezer. Babası Burak rakamlarla boğuşur, mali müşavirinin kralı. Savaş ederken bazen kafa yapar dalgalı ama akşam eve dönünce kahkaha başlar sofrada. İşi biter, evin neşesi olur bir anda. Annem Nuran evin süper kahramanı, sabah gözlerini ovuşturur. Kahve içmeye vakti yok, zaman hep koşuşturur. Bir çorap kaybedersek evin düzeni bozulur. Yeah. Dedesi Birol sigara çay elinde, eskiden her şey ucuzdu der. Kemal Sunal'dan bir sahne anlatır. Babaanne Hamdi dikişte usta, bahçede kraliçe güller açtırır. Elleriyle hayat biçer hep güzelce. Halası Ebru pasta yapar, tatlı da usta. Bir dilim daha eder, gözleri güler anında pasta. Enişte Erhan her şeyi bilen, bilgiyle dolu, elinden her iş gelen bir usta. Yumuş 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 Beren evin minik ışığı, gülüşüyle bademde bulur neşe ve sıcağı. Ablası Beril zeki ama yalnızlığı tercih eder. Kitaplarda bulur dostu, kendi dünyasında gezer.